Örgü Kafe Esen YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok hoş bir şiş örgü modeli paylaşacağım. Şöyle kalın kalın kışlık bir şeyler örmek istiyorsanız bu modeli tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem çok güzel duruyor hem öyle kalın kalın oluyor. Arkadaşlar model için 4'ün katları artı 3 ilmek atmamız gerekiyor. Yani 4 4 4, en sonunda 3 tane ilmeğin kalması gerekiyor. Şöyle dörder dörder çek, dörder dörder şöyle ayarlıyoruz. En sonunda 3 tane kalıyor. Ben şöyle önden ilmekleri attım. Zaman kazanmak açısından. Şimdi bu ilk sırayı bir düz öreceğim. Hiçbir işlem yapmadan bu taraf kendime taraf öreceğim. Çünkü modeli şu arka tarafında kuracağım. Arka tarafından başlayacağım modeli örmeye. Şimdi ilkini şöyle tersten alacağım açılmasın diye. Daha sonra düz örgü olarak öreceğim bu sırayı sonuna kadar. Bakın ben şöyle bir sıra düz ördüm. Siz bunu tabi lastik örerseniz lastiğin üzerinden başlayacaksınız. Ben şu anda lastik veya haroşa herhangi bir şey örmediğim için siz kazaklarda lastik, haroşa ne istiyorsanız onu uygulayacaksınız muhtemelen. Onun üzerinden başlayacaksınız. Ondan dolayı ben bir sıra düz ördüm. Örneği modeli üzerine kurabilmek için. Şimdi burada 3 tane düz örüyoruz. Daha sonra 1, 2, 3.'ünün içinden girip şöyle şuradan arkadan ilmek çıkarıyoruz içinden. Bu ilmek üzerinde kalıyor. Bu sefer ilk ilmekten, hani 3 ilmek vardı burada. 3 ilmeğin ilkinden alıyoruz. Örüyoruz yani içinden. Sonra ortadaki ilmeği örüyoruz. Bunu zaten örmüştük. İlk ondan almıştık ilmeği. Buradakini salıyoruz. Burada tek bir ilmek örüyoruz gene düz olarak. Sonra yine 1, 2, 3 ilmek, 3 ilmeğin arkasındaki ilmekten örüyoruz. Sonrasında ilk ilmekten alıyoruz. Sonra ortasındaki ilmekten. Saldık onu tekrar. Bir tane tek ördük.
Yine arkasından aldık. Baştaki ilmeği ördük. Ortadaki ilmeği ördük. Bunu bıraktık. Bunu zaten baştan örmüştük. Burada arada bir tane tek ilmek örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek. Şöyle aradan giriyoruz. Örüp ilmeği uzattık. Sonra baştakini ördük. Sonra sol ortadakini örüp bunu bıraktık. Kalan son ilmeğimizi de tek ördük. Kalın şişlerle örerseniz arkadaşlar çok daha hoş duracaktır. Kabarık kabarık hoş duracaktır. Şimdi arkasına geldik. Bu ilk ilmeği örmeden alıyoruz. 1, 2 tane daha ters örüyoruz. 3 ilmek oldu. Şuradaki uzun ilmek kılavuzumuz olmalı her zaman. Bu uzun ilmeği gördüğümüz zaman burada modeli kurmamız gerektiğini düşünebiliriz. Şöyle arkaya alıyoruz. Şu an uzun ilmek başta, iki de arkasında var. 3 tane ilmeğimiz var. İpimiz arkada. Bu sefer şöyle arkadan giriyoruz üçüncü ilmeğe. Bakın şuradan giriyoruz. Bu taraftan çıkıyoruz. Şöyle arkadan giriyoruz. Arka taraftan örüyoruz. Arkadan ördük, çıkardık ilmeği. Sonra ilk ilmeği gene aynı şekilde daha evvel ördüğümüz gibi. Sonrasında ortasındaki ilmeği ördük, saldık. Burada tek ilmek örüyoruz yine düz olarak. Şu an burada ters, arka tarafta düz. Bakın öyle örünce gene aynı şekilde buradaki bol ilmeğe geldik. Bol ilmek neydi? Bizim kılavuzumuzdu. Bol ilmeğe geldik. Şimdi o zaman arkadan 3. ilmekten ilmek alacağız. Arkadan girdik. Bakın şöyle 1, 2, 3 arkadan girdik. Buradan ilmeği aldık. Ön taraftan şöyle çıkardık. Sonra ilk ilmeği örüyoruz. Ortadaki ilmeği ördük. 3 ilmeği tamamladık. Şimdi tek bir ilmek tekrar örüyoruz. Bakın gene aynı şekilde geldik bol olan ilmeğe. Gene şuradan üçüncüden, bakın şöyle üçüncüden girdik. Buradan ilmek çıkardık. Sonrasında ilkinden aldık.
Sonrasında ortasındakinden aldık. O modeli de bitirdik. Şimdi tekrar bir tane tek ilmek örüyoruz. Yine aynı şekilde bakın bol ilmeğe geldik. Bu bizim kılavuzumuzdu. Şöyle arkadan girdik. Üçüncü ilmekten önce aldık. Sonra şöyle baştaki ilmek, daha sonra ortadaki ilmekten ördük. Tek kalan ilmeğimizi gene aynı şekilde ördük. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu modelde her iki taraftan da örüyoruz, model kuruyoruz yani. Bu ilmeği aldık. 1, yani baştakini örmeden aldım. 1, 2, 3. 3 tane düz, düz ördüm. Bakın yine aynı şekilde geldik. Bol ilmeğimizin önde olduğu sırada 3. ilmekten almamız gerektiğini anlıyoruz. 1, 2, 3 girdik. Aldık. Sonra ilk bol ilmeği ördük. Sonra ortadaki ilmeği. Ve burada bir tane düz. Gene bol ilmeğe geldik. O zaman ne yapıyoruz? Ondan sonraki 3. ilmekten alıyoruz. Uzatıyoruz şöyle ilmeği. İlkini ördük. Ortadakini ördük. Montlarda çok hoş olur arkadaşlar bu model. Atkılarda da çok güzel durabilir. Montlarda sadece ön kısmına koyabilirsiniz modeli. Arkasını düz yaparsınız. Kollarını düz yaparsınız. Sadece önüne bu modeli koyarsınız. Çok hoş, kalın kalın tok tok duruyor. Ve modelin görünüşü de çok hoş. Gene aynı şekilde ördük. Şimdi bir sıra daha tersten öreyim. İlk ilmeği aldım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Arka tarafta düz olacak onlar. Yine geldim bol ilmeğe. Ne yapıyorum o zaman? 3. ilmekten alıyorum. Sonra bol ilmekten alıyorum. Sonrasında ortadaki ilmeği alıyorum. Burada 3 tane ördüm. Şuradan tek ördüm. Bir tane tek ördüm. Yine aynı şekilde geldik bol ilmeğe.
Şöyle üçüncüden aldım. Ortadakini örünce 3 tane bitti. Evet arkadaşlar, modelin tamamı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Evet, bakın her seferinde o aradaki bir tane ördükten sonra bol ilmeğe geliyorum. Ve şöyle aldım. Sonra ilk baştakini, sonra ortadakini, sonra kalan teki ördüm. Şimdi modeli bu şekilde. Kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle yaklaştırayım biraz. Ben şöyle daha büyük bir parça da ördüm arkadaşlar. Daha belirgin olsun diye. Bakın şöyle ışıktan görünüyor mu bilmiyorum da şöyle tutayım. Çok hoş bir model arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Tavsiye ediyorum yapmanızı. İlk başlarda bir zor gelebilir ama ilk sırayı ördükten sonra oturtturuyorsunuz zaten. O zaman çok kolay olduğunu anlıyorsunuz. Yani öyle şey detaylı olduğuna bakmayın. Aslında çok kolay. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacağım şey bu kadar. Sormak istediğiniz, anlamadığınız yerleri yazabilirsiniz bana yorum kısmına, oradan cevap veriyorum. Instagram sayfalarıma da yazabilirsiniz. Örgü Kafe Esen, Örgü Cafe Amigurumi, Dekor Design. Oralardan da yazabilirsiniz. Oralardan da dönüş yapıyorum. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.